كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kıymetli kardeşlerimiz, son birkaç gündür LGS sınavına girecek kardeşlerden mesajlar gelmeye başladı yoğun şekilde. Biz de o kardeşlere destek amaçlı zaten dün akşam sohbetimize de bir dua ettik. Rabbim Celle Celaluhu zihin açıklığı versin için, sınavlarda başarılı olsunlar için duamızı yaptık. Şimdi kıymetli kardeşlerimize birkaç dua önerimiz olacak. Yani her meseleyi kavramak için duaları var. Okuduğum bir şeyi unutmamak için yapılan dualar var. Ondan sonra Kur'an okuduktan sonra ya da anladığın bir ilmi unutmamak için yapılan dualar var arkadaşlar. Allah rızası için iyi dinleyin. Buradaki önemli olan mesele şu arkadaşlar. Yakin ederek dinleyeceğiz. Yani önemli, kalben inanarak ben bu zikri okuyacağım Allah'ın izniyle. Okuduğumu anlayacağım, sınavda başarılı olacağım. Rabbim bana yardım edecek. Bu niyetle, ihlas ile, yakin ile okursak Allah Celle Celaluhu'nun izniyle inşallah sınavlardan başarılı olacağız. Evvela zaten bu Arapçasını da inşallah videonun üzerine montajlayacağız. Bakarak da okuyabilirsiniz. Altına da Türkçe okunuşunu inşallah yazacağız. Şimdi herhangi bir meseleyi kavrama hususunda süratli, hızlı bir şekilde anlayış sahibi olmak isteyenler her farz namazının ardından diyor şu duayı okumalıdır. Bakın, her farz namazının ardından bu. İyi dinleyin. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede kulli harfin kütübe ve yuktebu ila ebedil abidin ve dehrid dahirin ya rabbel alemin. İnşallah burayı anladınız. Ondan sonra arkadaşlar bu farz namazlarından sonra iyi anlayın burayı. Şimdi bazı ulemadan nakledilenlere göre öğrenilen bir şeyi hiçbir zaman unutmamak için okunacak dualar. Allah Allah, bakın bunu farz namazlarından sonra tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Allâhümmeftah aleyye fütühel arifin bihikmetike venşur aleyye rahmetek ve zekkirni ma nesitu ya zel celali vel ikram. İnşallah bu da ikinci zikirdi. Kıymetli kardeşlerim, bu da neydi? Okuduğum bir şey unutmamak için. Ve kardeşler şimdi bu zikir şöyle diye geçiyor. Kim ezberlediği bir şeyi unutmamak istiyorsa, unutmaktan korkuyorsa arkadaşlar, mesela derse çalışın ama zikri unutmaktan, dersi unutmaktan korkuyorsun. Hemen bu zikri okuyorsun.
Allahümme nevvir bil kitabi basari veşrah bihi sadri vesta'mil bihi bedeni ve etlik bihi lisani ve kavvi bihi cenani ve esri' bihi fehmi ve kavvi bihi azmi bihavlike ve kuvvetike fe innehu la havle ve la kuvvete illa bike ya erhamer rahimin. Arkadaşlar bu da diğer zikirdi. İnşallah dediğim gibi Arapçalarını videonun üstüne yapıştıracağız inşallah bir aksilik çıkmazsa. Türkçesini de altına yazacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar ondan sonra okunacak şeyler var. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Çoğunuzun bildiği Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bunu inşallah çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu okuyabilirsiniz. Peşine hacet namazı kılabilirsiniz. 2 rekat hacet namazı. Güzel bir abdest alın kardeşler. İlk rekatta Fatiha, Subhaneke, Fatiha, Kafirun. İkinci rekatta Fatiha, İhlas okuyun. Bu inşallah anlaşıldı. Peşine 41 Yasin inşallah okuyun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Yasin suresi ne niyetle okunursa, bakın ne niyetle okunursa o niyet hasıl olur buyuruyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Buna dikkat edelim. Hani bilmiyorsan seni zorlarsa 41 Yasin, tek Yasin'de okuyabilirsin. Peşine 7 Fatiha, bu en kolay aslında. 7 Fatiha da zihin açıklığı için, kolaylık için okunabilir. Buna da dikkat edin. Peşine Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bunu da inşallah peşine okuyabilirsiniz. Allah rızası için harflere dikkat edelim. <coughs> Arkadaşlar burada önemli olan mesele şu. Ben ders çalışacağım, bak onu söylüyorum. Bak demedi demeyin. Dersine çalışmadan, sınavlara çalışmadan kimse bu işe girişmesin. Bazı kardeşler mesaj atıyor. Hiç çalışmadım. Çalışmadan bu duaları yapsam olur mu? Olmaz kardeşim. Ben Allah rızası için uyarıyorum. Dersine çalışacaksın, güzelce hazırlanacaksın. Ondan sonra bunları okuyacaksın. Allah Celle Celaluhu'dan başarılı olacaksın. Rabbim zihin açıklığı versin. Rabbim kolaylıklar versin. Rabbim Celle Celaluhu sınav verecek bütün kardeşlerimize başarılar nasip eylesin. Belirli mertebeler nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ne hayırlı muratları varsa nasip eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.